Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhn. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi TLauncher olayları patladı, yani virüslü şeyler çıktı. Yani TLauncher'la ilgili virüs olduğunu söylediler ve belki bu da gerçek çünkü bazı sitelerde virüs var diyor. Yani TLauncher'ın gerçeğini, yani TLauncher'ın yapımcısının gerçeğinin yaptığı <laughs> TLauncher'ı size nasıl indireceğimizi göstereceğim. İlk önce Google Chrome'umuza veya yani tarayıcımıza giriyoruz. TL Legacy yazıyoruz. Legacy yazıyoruz arkadaşlar. Bunun linkini ben zaten size vereceğim şeyde, açıklamada. Ondan sonra bu siteye geldiğimizde Windows için indir var. Ama sizinki Apple'sa falan şuradan macOS'tan indirebilirsiniz. Buradan Windows için indir diyoruz. Ve kaydet diyoruz. Bekliyoruz. Burada güvenli mi diye şeyler var zaten. Özür dilerim. Burada ücretsiz mi diyor. Evet, tamamen bedava, paralı özellik yok ve olmayacak diyor. Bu korsanlık değil mi diyor. Evet, Minecraft'ın kendisi bedava değil. Korsan Minecraft normal Minecraft kadar eskidir. Hem tek oyunculu hem çok oyunculu oynayabilirsiniz. Korsan sunucular sınırlı. Bazı harika özellikler sadece oyunu alanlara mahsustur. Her neyse, oyunu seversiniz almayı düşünün. Modu indirebilir miyim? Evet, tabii ki başlatıcı Forge ve Fabric gibi bir sürü versiyon var ve otomatik olarak birkaç tıkta indirebilirsiniz. Forge ve Fabric orijinal versiyonu olduğu gibi manuel olarak da indirebilirsiniz. TL Legacy taşınabilirlik sağlıyor mu? Evet sağlıyor. Buradan taşınabilir versiyonu indirin diyor. TLauncher ile bağlantılı mısınız? Önemli şey. Şunları da kapatayım. Uzun ama kısası TLauncher ok sahipleri TLauncher'ın telif haklarını alarak ismimizi TL yapmaya zorladılar. Bütün hikayeyi buradan okuyabilirsiniz. Sitesinden zaten linkini vereceğim ben size. Minecraft düzgün açılımı bu olursa bir şey yapabilirsiniz zaten destekten. Ve en önemlisi güvenli mi? Güvenli mi de evet. Eğer TL burada indirirseniz garanti olarak zararlı yazılım içermeyecektir. Eğer Java'ya alışkınsanız ya da bir güvenlik uzmanı veya sadece kurcalamak isterseniz kaynak kodu herkese açıklıyor. Ve buradan şu kaynak kodlarını indirip baktıklarında sıfır hata, yani sıfır virüs falan öyle şeyler vardı. Şimdi de skin yüklemeyi veya nasıl girmeyi göstereyim. Nasıl gireceğimizi göstereyim.
Evet arkadaşlar, TL Legacy açtığımızda böyle bir şey geliyor karşımıza. Şimdi size nasıl skinli veya skinsiz oynayacağımızı göstereyim. Şuradan hesap oluştur ve düzenleye tıklayacağız. Buradan artıya tıklayacağız. Yoksa sizin. İstiyorsanız skinsiz istiyorsanız bedava şifrenize tıklıyorsunuz. Ve buraya mesela bir şey, yani isminizi yazıyorsunuz. Yani istediğiniz ismi yazıyorsunuz ve böyle sunuculara falan girebiliyorsunuz. Yani korsan. Şimdi skinli şey eklemeyi göstereyim size. Gene artıya tıklıyorsunuz. Elibay kostüm sistemi diyor. Bunu yapmak için geliyorsunuz ve buraya Elibay yazıyorsunuz. Bunların hepsini ben sizin şeyde vereceğim, açıklamada vereceğim. Vermezsem de <laughs> bilmiyorum. Buralarda şey olması lazım arkadaşlar. Giriş yap veya kayıt ol. Oradan kayıt ola tıklayıp e-posta, şifre falan yazıyorsunuz. Sonra o ismi yapıyorsunuz. O ismi yap, yani ismini falan koyuyorsunuz. Ondan sonra şey yapıyorsunuz. Şuradan skins'ten skin seçiyorsunuz ve bitiyor. Yani skininiz de geliyor. Hatta bir kere Minecraft'ı göstersem mi bilmiyorum. Nasıl gireceğimizi de yani buraya yani Elibay'dan nasıl gireceğimizi göstereyim. Buraya tıklıyoruz. Klasik kayıt modeli diyor. Buna tıklıyoruz ve o şifre ve adımızı oraya yazıyoruz. Ve oradan skinimizi seçiyoruz dediğim gibi. Şuradan şöyle gireyim ben de bir Minecraft'a girip geleyim. Girmezse zaten video burada biter. Evet arkadaşlar, Minecraft'a girmedi. Bir saattir bekliyorum. Girmedi, bu yüzden videoyu bitireyim dedim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olun.
Ve Ali de var arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hepiniz.